Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet dediğim gibi bugün sizlerle beraber Roblox'la seksen Robux karakter dizisi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seksen tane Robux'um var, aldım. İsterseniz yine açayım, bakın seksen Robux. Arkadaşlar sopa gireyim, bak şurada üstte görüyorsunuz. Orada seksen Robux var. Bugün seksen Robux'a şey seksen Robux alacağım. Aldım doğrusu. E bunu almayacağım zaten. Bunu niye alayım ki? Şimdi ilk öncelikle face alacağım. Bir tane otuz Robux yok. elli Robux çok olur ya. Face dedim. Çok pahalı hepsi ya. Bunu alabilirim arkadaşlar. yirmi iki Robux. Arkadaşlar bunu alıyorum. Ne dur ya. Belki güzel vardı. Onları alalım bakalım. Evet arkadaşlar bunu alıyorum. Aldım. Gördüğünüz gibi şu an tam tamına şey kaldı. Kaç tane kaldı Robux'un? Bu yedi galiba. Aldım ben onu. Ya ben onu almadım ya. Heh tamam. elli sekiz tane Robux'um kaldı. Ve burası buga girdi. Heh tamam. Kostüm izliyorum kendi yüklüyorum. Buradan Böcek sonra bu muydu? Yok bu. Buradan Fetish diyorum ve buradan ilk önce aldığımı takıyorum. Sonracığıma saç alacağım bir tane. Saç güzel yok. Şunu takalım. Evet, shop diyorum. İlk öncelikle kıyafet almayacağım buradan. Birisinden bakıp alacağım. Çünkü arkadaşlar şey oluyor. O zaman ne? Burada bulamıyorum arkadaşlar ben kıyafeti hiç. Başka kıyafete çıkıyor. Bir de çok pahalı onlar. O yüzden bunu yapacağım. İlk öncelikle şimdi al bunu diyordum arkadaşlar. Bence bu çok güzel. İkisi de güzel ama o daha ilkinde neyse. Şimdi bence kıyafet alalım direkt. İlk önce kendim hesabıma bir gireyim. Kendim hesabıma geri girerken buradan arayacağım. Oradan bakacağım. Yok. Yok. Heh tamam. Buradan Yusuf Bu çalılamaz. Arkadaşlar çalınan hesabım öbür Yusuf'un elli beş altmış yedi. Gördüğünüz gibi zaten Yusuf'un elli beş altmış altı benim. Arkadaşlar şurada aşağıda zaten Yusuf'un elli beş altmış yedi var. O benim. Bu çalınan hesabım. Adam ve arkadaşlar yani iki aydır hesabı girmiyor. İki aydır diyorum. İki yıldır hesabı girmiyor yani. Bak ulan hesabı çaldın oynasana. <laughs> Adam iki yıldır oyuna girmiyor ya. Ya da kendine hesap açtı. Bıraktı bu hesabı. Ve de Roblox oynamıyor artık. İnventory diyorum ya. Hatta. Burada içten sesler gelebilir, kusura bakmayın. Abi çok güzeldi bu hesap ya. Ne? Tişört müydü? Yok. Gördüğünüz gibi. Bir de bunu da ben Game Pass almıştım. dört yüz yetmiş beş Robux'a. Arkadaşlar şu orijinal Black'ı almayacağım. O çok ucuz. Hemen bozuluyor. Almayacağım onu. Aslında şunu alabilirim, Adidas. Dur be, Pants'tan şey varsa onu alacağım. Mavi bir tane. Yok. Yok ya. Alsam mı ki? Shirt dedim. Ya da şu Official Clickbait tişörtü alabilirim. Aynen ya. Yok onu almayacağım ya da arkadaşlar bunu alacağım ben. Çünkü onu alırsam bayağı az olsun kalır. Niye tıklamıyor ya? Arkadaş tıklıyorum ben. Arkadaş ne oluyor ya? Arkadaşlar bekleyin, ben geleceğim hemen. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Böyle bir şey buldum. yedi Robux. Bence daha gayet de güzel. Bunu alabilirim. Ve bir tane daha bir şey buldum. Onu hemen göstereyim şurada yukarıda. Evet bu. Bunu da alabilirim ama bu daha çok hoşuma gitti. Öbürkünün sadece Nike şeyi var. O kadar. Neyse arkadaşlar bunu alıyorum ben. M beş Robux. Aldım ve elli üç Robux'umuz kaldı. Şimdi Yellow Pants bakalım. Bu arada şey bilgisayarda almak daha kolay ya. Yellow Pants çıkıyorum ben. Diyorum ben. Arkadaşlar bunlar çıkıyor ya. Böyle bir şey olmaz. Abi şunu alacaktım da on beş Robux yani çok fazla. Şunu alabilirim ben. Oha yetmiş bir Robux'muş. Görmedim valla.
Aha, öbürküyle neredeyse aynı ya. Siyah şart var. Bunu alıyorum arkadaşlar. Güzel. Bunu beğendim. İlk önce takalım. Yüzümüzde çok iyi. Troll tam bir. Sonra da saç alacağım. Şu an kırk sekiz Robux'umuz kaldı. Yanlış yere tıkladım. Customize. Calling. Shirt. Yok pant. Buradan bunu seçiyorum ve buradan şunu seçiyorum. Yani çok güzel oldu arkadaşlar. Şu an geldik saçımıza. İlk öncelikle buraya ya bunu almak istiyorum. Roblox yan. Heh. Burada. Bunu alırsak şey zaten kalıyor. Değil mi arkadaşlar? Robux'umuz kalırsa sonra saç alamayız. Yellow. Buna bakalım bir. Sonra alacağım. Çünkü şey saçlar bayağı bir pahalı çünkü. O yüzden bakmak istedim, sonra boşa gitmesin on beş Robux, değil mi? Aslında şunu alabilirim de. Güzel durursa. Uf abi çok güzel durdu la. Bunu alabilirdim aslında ama iki Robux sadece. Ay şaka gibi, sadece iki Robux ya. Oha lan, bunu kim o kadar Robux verir lan? Hiç güzel değil. Bunu kim verirse artık yani. Delidir. Arkadaşlar ben bulamıyorum ya. Video da uzun oldu. Arkadaşlar o zaman ben bir tane şey, bir tane saç bulacağım, onu alacağım mecbur çünkü yok, çok pahalı saçlar abi. Yani bayağı bir çok pahalı. Abi hep kız saçları çıkıyor. Bu ne ya? Ben şunu alırdım, çok güzel abi ya. Sadece iki Robux. Bakıyorum da çok pahalılar yani, kırk sekiz Robux var. Bir yirmi beşlik falan arıyorum da yoktur. Arkadaşlar ben bir tane saç buldum da gelirim hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz ve ben bulamadım. Bir tane buldum ama bunu alacağım mecbur. Çünkü başka bir şey yok. Hiç bulamadım arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Hepsi yüz Robux. Yani filan. Dur arkadaşlar. Şunu almadan önce bir şey bakmak istiyorum. Dur. Green hair bir.
Buraya yazıyorum ve buradan free seçeceğim. Acaba ne olacak? Çok merak ettim hangi saçlar vardı. Şunu free yaptım. Bakalım neler varmış. Güzel bir şey varsa belki free'den alabilirim. Diyeceğim de çok az var ama. Şu güzel de olabilir ya. Aynısından güzel durdu da. Şunlar zaten hep şey için ya. Kız saçları için. Bak bu da kötüdür. Bu ne ya? Bunu anlamadım. Bu herhalde. O çıktı. Ya burada bu. Neyse. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Yani free. Arkadaşlar ben bunu alacağım ya. Bu kullanacağım ben. Çünkü başka bir şey yok çünkü. kırk sekiz Robux'um kaldı. Ben bir şey buldum çünkü geleceğim. Çünkü gördüğünüz gibi yani on dakika oldu video. Evet arkadaşlar. Şu an bayağı bir zaman oldu yani. Şu an yarım saattir bulmaya çalışıyorum. Yarım saat değildi yani bir yirmi dakika oldu neredeyse arkadaşlar. yirmi dakikada bir şey bulmaya çalışıyorum ve bulamadım. Bir tane şapka aldım, onu da şimdi göstereceğim. Bunu alacağım. Sonra da bilgisayardan girip bir tane bir tane daha kıyafet alırım. Aldım. Gördüğünüz gibi on üç Robux'um kaldı. Bunlara kıyafet alırım. Customize diyoruz. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi bunu aldım. Şeyle çok kötü duruyor ya. Onu kaldırmam lazım benim. Bence çok iyi oldu arkadaşlar kıyafetim. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bye bye.